Dostlar selamlar. Bu dersimizde Presentation katmanını yazmaya başlıyoruz. Presentation katmanına, yani API'mize dışarıdan controller'lar ve action'lar üzerinden erişeceğiz. Bunun için gelip bir controller oluşturacağım. Boş bir API controller oluşturuyorum. Events Controller isminde bir controller'ım olmuş oldu. Zaten eklememiz gereken çok fazla işlev yok. Event Service'ın içerisinde event oluşturma ve eventleri görüntüleme metotlarımız var. Aynı zamanda bir de text çıktısı alabilmek için Export Service kullanmamız gerekiyor. Şimdi Event Controller'ın içerisine iEvent Service ile Export Service ekleyelim. iEvent Service yazdığımda gelmiyor çünkü Application katmanının referansı API katmanında yok. Gelip buradan referansını ekliyorum. Gerekli using bloğunu yukarıya ekledim. Event Service'ımın soyut yapısını buraya eklemiş oldum. Belki neden buradaki somut nesneyi eklemediğimizi anlamamış olabilirsiniz. Onu da şu şekilde açıklayabilirim. Farkındaysanız Event Service'ın içerisinde biz bu işlevlerin nasıl gerçekleşeceğini söylemiyoruz. Bu işlevlerin nasıl gerçekleşeceği, yani somut yapıları Event Service'ın içerisinde. Bunu şöyle de adlandırabiliriz. Soyut yapılarda biz işlevlerimizi kalıcı olarak yazarız. Ancak somut yapılardaki ihtiyaçlarımız zaman zaman değişebilir. Örnek vermem gerekirse biz burada DB Context'te bir kayıt yapıyoruz. Belki ilerleyen zamanlarda biz bu kayıt işlemini farklı bir şekilde yapmak isteyebiliriz. Veya aynı şekilde eventlerimizi biz DB Context'ten çekiyoruz. Ama sonraki süreçlerde bu durum değişebilir. Farklı kaynaklardan çekmeye ihtiyaç duyabiliriz. Bundan dolayı bizim event controller'ın içerisinde kalıcı olan yapıyı kullanmamız daha sağlıklı bir yöntem olacaktır. Aynı şekilde Export Service'da buraya implemente ettim. Buradaki Export Service'ı anlamadıysanız 8. ve 9. derslere bakabilirsiniz. Orada detaylı şekilde açıkladım. Şimdi bunları Constructor üzerinden talep ediyorum. Evet, bunları Dependency Injection yöntemiyle talep etmeye çalışıyoruz ancak henüz diğer container'a bunların nesnelerini göndermedik. Bunun için de Program CS'i açıyorum. Program CS'in içerisinde ben şunu söyleyeceğim. iEvent Service'ın talep edildiği her yere sen bir Event Service nesnesi gönder diyeceğim. Buradaki addScoped metodunu bilmiyorsanız, eğer daha önceden Singleton, Scoped veya Transient'ı görmediyseniz bunları kısa bir araştırmanızı öneririm. iEvent Service'ın talep edildiği her yere Event Service'ın gönderilmesini istiyorum. Ama gördüğünüz gibi Event Service'e erişemiyorum çünkü Persistence'ın referansı API'de mevcut değil. Hemen onu da ekliyorum.
Evet, buradaki kod bloğumuz bu kadardı. Buradaki kod bloğu sayesinde Constructor'da talep edilen iEvent Service'ların yerine somut bir Event Service nesnesi oluşturulacaktır. Aynı işlemi Export Service için de gerçekleştirmem lazım. Burada Export Service'ın bir soyut nesnesi olmadığı için direkt olarak kendisini verdik. Yani Constructor üzerinden Export Service'ı talep ettiğimizde yeni bir Export Service nesnesi oluşturulup buraya gönderilecektir. Evet, biz şu anda program CS'in içerisine eklemeler yaptık ancak burada da bir best practice'imiz var. İlk başta burada oluşabilecek problemi size söyleyeyim. Birazdan bizim iFileService, iTextService gibi interface'lerimizi de yine bu şekilde buraya eklememiz gerekecek. Onları da eklediğimizde burada ciddi anlamda bir kalabalıklık oluşacaktır. Bunun önüne geçmek için biz şöyle bir yöntem kullanıyoruz. Örnek olarak buradaki Event Service Persistence katmanına ait. Bunun için ben Persistence katmanına yeni bir sınıf oluşturuyorum. Bu sınıfın ismi Service Registration olacak. Aynı zamanda bunu statik bir class olarak işaretliyorum. Burada yapacağımız düzenlemeyi çok basit şekilde şöyle özetleyeyim size. Buradaki services nesnesi bize iService Collection döndürüyor. O zaman biz bunun için bir extension metot yazıp buradaki işlemlerimizi o metodun içerisinde gerçekleştirebiliriz. Metodun ismini addPersistentServices yaptım. Extension metodu olması için this keyword'ünü kullanarak iServiceCollection parametresini geçiyorum buraya. Evet, şu anda bu metodu oluşturmuş olduk. Persistence katmanında yapabileceğimiz tanımlamaları ben buraya getiriyorum. Parametreden aldığımız service'ı burada services olarak kullanacağız. Ve gördüğünüz gibi burada herhangi bir problem yok. Tabi bu metodu program CS'ten çağırmamız lazım. Services'tan sonra bu metodu ekledim. Bu metodun namespace'ine bakacak olursak Eventify Tutorial Series.persistence yazıyor. O zaman buraya da o using bloğunu ekleyebiliriz. Evet, eklediğimizde hata ortadan kalkmış oldu. Programı ayağa kaldırdığımızda buradaki metot tetiklenecektir. Aynı zamanda içerisindeki metotlar da çalışacaktır. Tabii bu persistence katmanı içinde aynı işlemi application katmanı içinde yapacağım. Şu tarz bir durumda da karşılaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi application katmanında iServiceCollection yok. Hemen program CS'nin içerisine gelip buradaki services'ın nereden geldiğine bakıyorum. Gördüğünüz gibi Microsoft.extensions.dependency injection diyor. O zaman ben bunu gelip application NuGet package'larından ekleyebilirim.
Evet, kurulumunu yaptım. Şimdi gelip burada kontrol noktaya bastığımda gerekli using bloğunu ekliyor. Şimdi program CS'e gelip buradaki export service'ımın DI container eklenme işlemini Add Application Service'ın içine alıyorum. Ve buradaki service'ımı da parametreden gelen service'la değiştiriyorum. Şimdi de bu metodu program CS'in içinden çağırmamız lazım. Bu metodun namespace'ini buradan alıp using bloğu olarak ekliyorum. Şu anda biraz daha düzenli bir yapı elde etmiş olduk. Events Controller için gerekli injection'larımızı yaptık. Ancak Export Service'ın içine girdiğimizde burada da bizim daha önceden Dependency Injection kullandığımızı görüyorsunuz. iText Service ve iFile Service için de bizim DI Container'a nesneler eklememiz lazım. Bu iki interface'in de somut nesneleri infrastructure'da olduğu için buraya da bir service registration oluşturuyorum. iFile Service talep edilen yerlere File Service gönderilmesi gerektiğini söyledim. Buradaki metodun ismini de değiştirdiğime göre artık bunu program CS'ten çağırabilirim. Infrastructure'ın referansını API'ye eklememişim. Onu da ekliyorum. Son olarak da Event Service'a bakmak istiyorum. Burada da DI container'ımızdan Eventify DB Context'i talep etmişiz. Tabii ki bunu talep edebilmek için de öncesinde bunu Service Registration'da yazmamız lazım. Add Persistent Services Program CS'ten çağrılacağı için bizim Eventify DB Context'imizde DI Container'a eklenmiş oldu. Yani sonuç olarak Event Service'ın içerisinden biz Eventify DB Context'e erişebiliriz. Evet, Dependency Injection ile alakalı işlemlerimiz bu kadardı. Şimdi Events Controller'a geri dönebiliriz. Burada ilk olarak eventlerimi görüntülemek için bir metot yazıyorum. Tabii ki bunun bir HTTP GET metodu olması lazım. Eventlerimizi Event Service'tan çekeceğiz.
Burada direkt olarak OK response'un içerisinde eventlerimi döndürüyorum. Şimdi de event ekleme metodu yazalım. Bu da bir HTTP post metodu olacak. Normalde buradaki action'larımızda almak istediğimiz parametreleri biz request parameters'ın içerisine giriyoruz. Ancak burada biraz daha hızlı çalışabilmek için create event DTO'yu kullanacağım. Buradaki pagination'da ufak bir düzeltme yapmak istiyorum. Pagination kompleks bir type olduğu için default olarak body üzerinden alınacaktır. Ancak ben bunu query üzerinden alınmasını istiyorum. Ondan dolayı buraya from query attribute'unu yazıyorum. Event oluşturma ve event kaydetme action'larımızı yazdık. Önümüzdeki derste ise eventleri text formatında export etmemizi sağlayacak action'ı yazarak devam edeceğiz.